Evet, Ekotürk'te gün ortası devam ediyor. Bu kuşak içerisinde salı günleri biraz gıdayı, tarımı konuşmayı başlamak istiyoruz değerli izleyenler. Malum pandemi sonrası belki de Türkiye'nin en stratejik sektörünün aslında tarım olduğunu bir kez daha anladık, bir kez daha öğrenmiş bulunduk. Böyle bir salgında bütün sektörlerden önce ve ekonominin genelinden önce önce karnımızı doyurmayı düşünüyoruz ve hedefliyoruz. Hayatta kalmanın, ayakta kalmanın, bir yandan da sağlıklı olabilmenin virüse karşı en önemli şeyi tarım, gıda, beslenme. Bunları bir kez daha anlamış olduk, algılamış olduk. Biraz tarım ve Türkiye'deki genel durumu, genel tabloyu konuşmak isterken bugün itibariyle başlayan Gıda Borsası programımızda önceliğimizi hububata ayırmak istedik. Çünkü malum biliyorsunuz pandemi sonrası elimiz ilk olarak raflarda en çok hububata gitti. Ardından karbonhidrat, makarna gibi seçeneklere gitti. O yüzden biraz bu salgın hububatı ne yönde etkiledi? Hem tüketimi ne kadar artırdı? Bir yandan da bu talep patlamasını karşılayacak bir stok seviyesi var mı Türkiye'nin? Bu stok yönetimi nasıl yapılmalı? Bunlara karşı bakış açısı ne olmalı? Eğer yenilenmesi gerekiyorsa ne olmalı? Bunu sektör profesyonelleriyle, yatırımcılarıyla konuşacağız salı günleri. Ee, evet, bugün de İstanbul Ticaret Borsası Meclis Üyesi Sayın Şemsettin Memiş ilk canlı yayın konuğumuz olacak. Ee, Şemsettin Bey, hoş geldiniz Gıda Borsası yayınımıza diyelim.
Çok teşekkürler. Hayırlı yayınlar diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Bir arada efendim diyorum ve öncelikli olarak hemen sorayım size.
Hayırlı yayınlar.
Ee, biliyoruz ki bakliyat hububat tüketimi özellikle salgın sonrası çok ciddi oranda arttı. Ee, öyle bir artış ve öyle bir stoklama, istifleme e, şeyi gösterdi ki tüketici, ne diyelim, bir anda inisiyatif bir şekilde e, birazcık acaba stoklarda sıkıntı olur mu, raflar dolar mı gibi e, ciddi anlamda endişe bile duymaya başladık. İsterseniz biraz pandemi sonrası hububatın durumunu değerlendirerek başlayalım. Satışlarda ne kadarlık bir artış var? Buna dair elinizdeki rakamları bizlerle paylaşın lütfen. Tabii ki en önemlisi e, bu artan satışlar sonrası stoklar ne durumda? Bunları karşılama yetecek mi? Çok sorumuz olacak size. Buyurunuz.
Evet. Ee, teşekkür ediyorum Ahu Hanım. Tabii bu pandemi salgınından sonra e, insanlar e, bir tedirginlik halinde marketlere saldırdı. Bu beklenen bir şeydi. Biliyorsunuz e, gıda çok önemli. E, psikolojik olarak da insanlar hemen aç kalma korkusuyla e, önce gıdaya saldırıyor. Bu e, salgından e, salgın başladıktan hemen sonra marketlerdeki stok miktarları zaten yeterliydi.
Evet.
Sektörel e, sektördeki paydaşlarımız da zaten bu hazırlıklarını yapmıştı sezon itibariyle. Hazırlıklarımız e, ve stoklarımız yeterliydi. E, Türk, Türkiye'deki e, bu market kanallarından ziyade bu perakendedeki e, diğer bu lokantalar, restoranlar ve diğer tarafta kapanınca, herkes evde de oturunca haliyle de bu bakliyat ve hubata iyi bir e, yüklenme oldu.
Hı hı. Hı hı.
Biz bu yüklenmeleri bütün sektördeki arkadaşlarla birlikte e, ciddi bir sınav verdik. İşte Türkiye'de seksen bir milyon nüfus var. E, bu seksen bir milyonda bir de Suriyelilere ekleyince seksen beş milyon nüfusu biz bir hafta gibi kısa bir sürede e, doyurduk.
Evet.
Doyurmaya da devam ediyoruz. Herhangi bir sıkıntıyla karşılaşmadı. Şimdi her şey normal. Raflarda da malımız var. Yeterince Türkiye'de de yetecek iki yıllık da stoklarımız var diyebilirim ilk sorunuza karşılık.
Olağan bir döneme göre Şemsettin Bey ne kadarlık bir artış olmuş? Onu ölçümleyebildiniz mi? Bir de o istifleme ve stoklama refleksi biraz dindi mi? Ee, nasıl görünüyor şu anki tüketim alışkanlığı açısından?
Tabii.
Nereye doğru evrildi durum?
Bakliyat ve hububatta yaklaşık yüzde yirmi beş otuz civarında bir e, yüklenme oldu, artış oldu. Satışlarda da bu e, kendini gösteriyordu.
Hı hı.
Ve e, bizim tahminlerimiz e, yüzde otuz gibi bir artış e, e, oldu. E, bunun dışında stoklarımızda da zaten mallar da vardı sezon itibariyle, yani bu biliyorsun Ramazan önümüz. E, Ramazan olduğu için de hazırlıklarımızı ona göre yapmıştık.
Evet.
E, ve şu anda da raflarda da e, hepsinde de tedarikleri tekrar yapıldı. Yani boşalan market raflarında tekrar doldurduk. Diyorum ya, yani seksen beş milyonu biz bir hafta gibi bir sürede hem stokları doldurduk hem rafları doldurduk. Ve şu anda da müşteri bekliyoruz.
Evet.
Ee, gelen varsa mal satmak için bekliyoruz.
<laughs> Peki, hazırız diyorsunuz yani, hiçbir sorun yok, korkmuyoruz.
Evet, hazırız.
İstedikleri kadar alabilirler.
Yok.
Ee, yine de herhalde istifleme, e, stoklama, evet.
Hiçbir korkuya yok. Evet.
İstifleme ve stoklama konusunda da herhangi bir çabaya da düşmesin tüketici. Zamanında alsın, kullansın, arkası gelecek diyorsunuz özetle.
Hayır, hayır, hayır. Tabii, tabii, tabii. Yani bu e, paniğe hiçbir gerek, e, paniğe gerek yok.
Heh.
Çünkü bizim zaten e, bu sistem, yani bu stok işlemi bir yıl önceden planlanıyor. Yani dünyada bu böyle. Şimdi siz e, işte önümüzdeki aylarda e, Buğday ve mercimek başlıyor. Biz o buğday ve mercimekleri öyle bir planlama yapıyoruz ki bir yıl yetecek şekilde planlama yapıyoruz. Bazen bunu iki yıla kadar da çıkartabiliyoruz. O yüzden paniğe hiçbir gerek yok.
Hı hı.
Evdeki fazla e, stoklanmaya da gerek yok. Fazla stoklanan bakliyatlar, hububatlar yaz geliyor. Böceklenme falan olur.
Hı hı.
O yüzden günübirlik alsınlar. E, çok şükür bizim tarım anlamında ciddi bir sınav verdik ve tarımla ilgili e, bakliyat, hububatla ilgili en ufak bir e, sıkıntı yok.
Hiç gerek yok diyorsunuz.
E, tüketicilerimiz rahat olabilirler.
Peki, tabii ki pandemi ne kadar sürecek, ne zaman bitecek bu süreç, ona dair mutlaka planlarınızı yaptınız, yapıyorsunuz. Ona dair bilgileri ve öngörülerinizi de sormak istiyorum ama işte şu kadar süre uzarsa stoklar bu kadar yeter, daha devam ederse şöyle gibi ama şunu da sormak istiyorum. Tüketicinin merak ettiği bir konu da şu, tabii ki bir mala talep arttıkça malın fiyatı da yükselir piyasada. Böyle bir durum yaşandı mı hububatta Şemsettin Memiş? Nasıl gidiyor fiyatlar, etiketlemeler?
Şimdi <clears throat> fiyatlarla başlamış olursak, e, Türkiye'de ilk e, pandemi başladıktan sonra e, yaklaşık bir yirmi yirmi beş gün hiçbir fiyat artışı olmadı. Ha, bundan sonraki süreç dünya piyasalarına göre şekillenir. İşte döviz kurunun yükselişiyle alakalı. Bir de bu lojistikte sıkıntılar var dünyadaki lojistiklerle ilgili.
Hı hı.
Çünkü e, az e, lojistikçi geliyor.
Hı hı.
İşte kamyonlar, tırlar e, ve gemiler eskisi gibi çok rahat çalışmıyor. Döviz ve e, şeyden dolayı yüzde on on beş gibi bir artış olabilir.
Evet.
Bu da gayet normal ve makul ama on on beş civarını fiyatların üste çıkacağını öngörmüyoruz. E, Türkiye'de de Türkiye'nin şöyle bir avantajı var.
Hı hı.
E, Türkiye kendi kendine yeten bir ülke e, ve net ihracatçı bir ülke. E, şöyle bir avantajımız var. O avantaj da ne? E, önümüzdeki Mayıs ayı sonu itibariyle Türkiye'de üretim başlıyor. Yani buğdayımız çıkacak, e, kırmızı mercimeğimiz çıkacak, işte ondan sonra nohudumuz çıkacak vesaire vesaire.
Evet.
Öyle bir üretim şeyine girdik, sezonuna girdik. O yüzden tedarik anlamında da dünyadaki bağlantılarımız da işte ilk önce biliyorsunuz fasulyeler Arjantin Arjantin başladı.
Hı hı.
O bölgelerden de mal geliyor.
Evet.
Dünyanın değişik yerlerdeki bağlantılarımız falan da iyi.
Evet.
Yani tedarik zincirini çok
Yani bir yandan evet.
Bir yandan Şemsettin Memiş, iyi bir üretici o iyi bir üretici olduğumuz kadar bir yandan da ithalatçı bir ülkeyiz değil mi biz hububatta?
Tedarik zincirinde bir sıkıntı yok. Evet.
Biraz o konularda da bilgi verebilir misiniz bize? Ee, özellikle yurt dışından az önce Arjantin örneği verdiniz. Hangi ülkelerden e, ithalat yapıyoruz ve hangi ürünleri?
Evet.
Sizi bulmuşken merak ediyoruz.
Şimdi biz evet.
Soralım, öğrenelim bunları da.
Tabii tabii. İhra, hem ihracatçı bir ülkeyiz ama ithalatçı da bir ülkeyiz. Bu ithalatı iç piyasamızla alakalı değil. Belki bir yanlış anlaşılma var. Biz e, buğdayı ithal ediyoruz.
Buyurun, buyurun.
Doğru. Buğdayı ithal ettiğimiz zaman ama biz buğdayda ne üretiyoruz?
Evet.
Bulgur üretiyoruz, makarna üretiyoruz, un üretiyoruz. Bugün dünyanın e, ikinci büyük makarna ihracatçısı pozisyonundayız. Yani biz evet buğdayı alıyoruz, burada işliyoruz, istihdam sağlıyoruz ve ihracatı gerçekleştiriyoruz.
Hı hı.
Buğdayı alıyoruz, bulgur yapıyoruz, dünyaya satıyoruz. Bu e, ihracat ile ithalatla ihracat dengesi birbirini tamamlıyor. Yani ne kadar biz e, buğday e, ithal etmişsek, iki yüz seksen bin ton diyelim ki biz buğday e, ithal etmişsek, e, pardon diyelim ki mercimek, biz yaklaşık üç yüz bin ton da ihraç etmişiz.
Hı hı.
Yani bu net ithalatçı anlamına gelmiyor.
Hı hı.
Türkiye bu yönden e, çok e, ciddi bir ülke.
Evet, şüphesiz.
Yani alt yatırımı, e, altyapısı ve e, bu işletmelerin özellikle Mersin'de dünyanın her yerinden biz e, mercimek, nohut, fasulyeyi alıyoruz, işliyoruz ama dünyanın her yerine de biz satıyoruz. Öyle bir konumu var Türkiye'nin. Yani çevresinde Orta Doğu olsun, Avrupa ülkeleri olsun, e, bu yardım kuruluşları olsun, biz bunları net ihracatçı bir ülke pozisyondayız. Alıyoruz, işliyoruz. İşte buğdaydan makarna, buğdaydan e, bulgur yapıp e, ihracatımıza katkı sağlıyoruz.
Evet. Peki ihracat demişken e, Sayın Memiş, biraz oradan da devam edelim o zaman. Hem gerek komşularımız açısından olsun gerek Avrupa ülkelerine dönük ihracatımız nasıl gidiyor bu dönemde? Pandemi sonrası pek çok ülkenin ihracat e, yasaklamasına gittiğini de biliyoruz ama Türkiye'de bu konuda herhangi bir yasal müeyyide yok. E, Bizde durumlar nasıl? Önce biz bir kendimizi doyuruyoruz herhalde. E, kalan miktarla yaptığımız bir ihracat var mı? Devam ediyor mu ihracat bağlantıları?
E, <clears throat> Türkiye e, bu dönemde, bu e, pandemi salgını döneminde bana göre e, çok e, iyi bir duruş sergiledi. Biz evet seksen beş milyonu doyurduk ama onun yanında biz yüz milyonluk bir nüfusu yine doyurduk.
Orta Doğu'daki işte en yakın komşumuz Irak, Suriye, özellikle Avrupa ülkeleri, etnik pazar dediğimiz işte yoğun e, bizim vatandaşlarımızın ve e, diğer e, ülke Orta Doğu vatandaşlarının yaşadığı yerlere de biz ciddi manada ihracatları gerçekleştirdik. Ve e, hem kendimize yettik hem onlara yettik ve e, Türkiye'de hükümet de e, hiç e, ihracatla ilgili hiçbir kısıtlamaya gitmedi. Ama dünya kısıtlamaya gitti. Rusya dünyanın en büyük e, buğday ihracatçısı, e, hemen geçenlerde e, şey e, yasak getirdi. Normalde bunların e, üç yüz üç yüz elli milyon ton e, şey yapması gerekirken ihracat yapıyorlar.
Hı hı.
Bunu yedi milyona düşürdüler buğdayda. E, niye düşürdü? Tabii onun belki etkeni ama kendi iç tedariğin, iç e, ihtiyacını karşılamak için. Bunu Vietnam da yaptı. Bunu Pakistan da yaptı. Yani Vietnam biliyorsunuz dünyanın en büyük e, pirinç üreticilerinden biri.
Hı hı. Pirinç.
Yani ikinci pirinç üreticilerinden.
Evet.
Bunlar hemen frene basıp ihracatı yasakladılar. Ama Türkiye hiçbir şeye frene basmadan maşallah e, ihracatın önünü de açtı.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü bu bu dönemde şey insanlar belli oluyor. Yani siz komşunuzda mal var, bir şey istiyorsunuz, var olduğunu biliyorsunuz. Eğer vermiyorsa bir daha onunla komşuluk yapmazsınız. Ticaret aynı onun gibi elimizde var, bize de yetiyordu.
Evet.
Komşularımıza da hem sattık hem de ihtiyaçlarını gördük. Gayet bu işte başarılı oldu Türkiye. Ne kadar e, takdir etsek az.
Hı hı. Orada biraz lojistiğe de değinelim. Az önce bir miktar bir giriş yaptınız ama Şemsettin Bey, oradaki sıkıntılar nasıl? Nasıl aşıyorsunuz özellikle lojistikle ilgili sıkıntıları?
Orta Doğu'da e, biliyorsunuz devletimiz bir e, şey getirdi, sınırlarda e, bir tampon bölge oluşturdu. Yani Irak'a, İran'a ve Suriye'ye.
Evet. Hı hı.
Bizim yüklediğimiz tırlar tampon bölgeye gidiyor. Orada dorselerini bırakıp karşı tarafın tırları gelip alıp gidiyor. Yani çok hızlı ve akıllıca bir sistem yaptılar.
Hı hı.
Doğru da bir sistemdi. Onu o şekilde yapıyoruz.
Evet.
Avrupa ülkelerinde sıkıntı yok. Konteyner gemileri e, geliyor. Konteynerlerle ağırlıklı gönderiyoruz. E, lojistikle ilgili bir sıkıntı yok ama başka ülkelerde bazen işte çok sert tedbirler alıyorlar. O da haliyle gecikmelere neden oluyor. Ama nihayetinde öyle ya da böyle lojistikle ilgili e, gecikmeler olsa bile şu ana kadar e, çok e, bir sıkıntı oluşmadı.
Hı hı.
Sadece birkaç gün gecikme oldu. O da normal, yani bu havada beklenen bir şeydi.
Hı hı. Peki, e, şununla devam edelim e, Sayın Memiş. Tabii e, özellikle Türkiye gıda tedariği konusunda olsun, e, arzı konusunda olsun iyi bir sınav verdiği ortada diyorsunuz ama bu ve bunun gibi pandemi ve salgınların yaşanma gerçeğine vakıf olduktan, bunu algıladıktan sonra herhalde özellikle şu gıda konusuna bakış açısının e, iyice başka bir yere doğru evrileceğini öngörmek lazım. Siz gıda tedariği konusunda neler beklersiniz? Hangi uyarıları beklersiniz? Stok yönetimi konusunda uyarılarınız olur mu? E, Türkiye bu pandeminin e, ne kadar süreceğini dünyada kimse bilmiyor tabii ki ama süreç uzarsa eğer e, bu, bu işin e, herhangi bir olumsuzluğa içeride yol açmaması açısından hangi tedbirleri daha başka alabilir? Bu konudaki uyarılarınız ve önerilerinizle devam edelim.
Ahu Hanım, şimdi bu artık hani söylüyorlar ya, dünya eski dünya olmayacak. Gerçekten de olmayacak. Biz e, bazı görüşmelerde hep söylüyorum.
Evet.
Tarım stratejik bir ürün. Bir ülke için olmazsa olmazdır. Herhalde artık hükümetler de devletler de bunu gördü. Artık tarımı birinci sıraya aldı. Türkiye'de bu pandemiden sonraki süreç e, devletin çok hızlı bir refleksi oldu.
Hı hı.
Refleks ne oldu? İşte Sayın Cumhurbaşkanımız e, ve e, bir diğer Tarım Bakanlığımız, Hazine e, Bakanlığımız e, çok güzel bir koordinasyon kurarak ilk önce e, tarım alanlarını, özellikle hazinenin boş kalan tarım e, arazilerini Tarım Bakanlığı'na verip orada da üretime başlanacak. E, işte tohum desteği verildi.
Hı hı.
E, bunlar çok güzel yerinde kararlar. Ama e, Tarım Bakanlığı'nın e, biliyorsunuz bizim gayri safi milli hasılanın en az yüzde birini biz tarıma ayırmamız lazım. Yani geçen yıl yirmi milyar, yirmi iki milyar civarında bir destek verildi ama biz bunu kırk milyara çıkarmamız lazım.
Hı hı.
Yani daha fazlaya çıkarmamız lazım. Bir de şu anda Türkiye, dünyada bir petrol şeyi oluştu, fiyatlar düştü. Bu dönemde bana göre hükümetimiz boş bulduğu her yeri ve köylülere de nasıl burada sokağa çıkma yasağı olduysa da köylerde de boş ekillerin boş kalan hiçbir yeri boş bırakmamaları lazım, ekim yaptırmaları lazım.
Evet.
Yani bu bir kanun çıkarmaları lazım.
Hı hı.
Hiçbir e, metrekare yerde boş kalmaması lazım.
Evet.
Çünkü bu yıl çok önemli bir yıl. E, biz bunu başarabilirsek, bir de bu e, devletimiz e, Bu yakıta da yani mazot desteğini de yüzde yüz arttırırsa e, bana göre de işte önümüzdeki e, on on beş gün içerisinde e, nohudu, fasulyeyi ve e, barbunya gibi ürünlerin ana bir de yağlı tohumları ekim zamanı.
Hı hı.
Bu kısa dönem içerisinde çiftçimize yüzde yüz destekleri arttırırlarsa Türkiye'de hiç boş yer kalmaz.
Hı hı. Evet.
Her taraf ekilir. Bu ekildiği zaman hem kendi kendimize yeteriz hem de net ihracatçı oluruz. Devletin bu yönde bir kanun çıkartıp Türkiye'nin hiçbir yerinde küçük de olsa büyük de olsa boş arazi bırakmaması lazım. Çiftçiyi o yönde cezalandırması lazım.
Hı hı.
Mutlaka ektirmek için hem tohum desteği veriyor hem de e, bu mazot desteklerini de arttırırsa e, bana göre gelecek yıllar bizim için çok daha iyi olacak diye düşünüyorum.
Evet. Hı hı. Yani çiftçi açısından tarımla uğraşmayı, çiftçilik yapmayı ekonomik açıdan daha verimli, e, anlamlı hale dönüştürmesi gerekiyor devletin anladığımız kadarıyla bir an önce. En başta gelen desteğinde hem tohum desteği olduğunu söylüyorsunuz ama bir yandan hazır petrol fiyatları düşmüşken bir mazot desteğinin de e, sürdürülebilir kılınmasını istiyorsunuz. Başka hangi tedbirler alınabilir? Önümüzde tabii Avrupa Birliği e, gibi bir e, zon var tarımsal üretim anlamında. E, tabii salgın döneminde en büyük, e, onların en büyük sıkıntıları çalıştıracak işçi bulamıyor olmaları. Onların da böyle bir meseleleri var. E, bizde neyse ki bu sıkıntı yaşanmadı bugüne kadar. E, son sözlerle birlikte çiftçiliği daha ne kadar verimli hale getirebiliriz? Ekleyeceğiniz şeyler varsa alalım Sayın Memiş.
Havva Hanım, artık e, toprağa ve suya hakim olan her şeye hakim olacak. Bu bir gerçek. Yani tarım da dediğim gibi stratejik bir ürün olacak.
Evet. Evet.
Bu stratejik ürünlere de devletin desteği ve sürdürülebilir bir sistem kurması lazım. Yani ben milli gayri safi milli hasılanın yüzde birini tarıma aktarılsındaki kastım neler yapacağız? İlk beş yıl, ikinci beş yıl, on yıllar içerisinde neler yapacağız?
Hı hı.
Bu yatırımları bunlara da kanalize edip ve biz en az kısa, orta ve uzun vadede tarımla ilgili bizim bir yol haritamızın olması lazım. Böyle pölük pörçük değil de net, e, kalıcı kanunlar bırakıp bu meralarımız olsun, işte yeşil alanlarımız olsun, tarıma elverişli hazine araları, e, arazileri olsun.
Hı hı.
Bunları bir bütün görüp e, biz üretime gideceğiz. Ve şu anda çiftçilerimiz de şunu bilsin ki ne ekerlerse eksinler, ne üretirlerse üretsinler bir alıcısı vardır. Yeter ki mal olsun, ürünü olsun elinde ve son beş yıldır, altı yıldır çiftçilerimiz de ciddi manada da para da kazanıyorlar. Allah daha da çok versin ve bundan sonraki süreçte de tarıma kim yatırım yaparsa, kim üretirse o daha çok para kazanacak.
Hı hı. Amin.
Gençlerimiz de üniversitelerden mezun olan gençlerimiz de köylerine, kasabalarına gidip tarımla uğraşmalarını e, istiyoruz.
Evet.
İşte bir maaşla e, metropollerde e, şeylerini, hayatlarını e, sürdüreceklerine tarımla uğraşıp, hayvancılıkla uğraşıp e, gelecek tarım ve hayvancılıkta diyorum.
Evet, peki. Yani e, e, endüstriyel e, yapılan işlerin dışında bireysel anlamda çiftçiliğe de daha çok e, dönüş olabileceğini varsayıyoruz ve öneriyorsunuz bu işi.
Evet.
Çünkü çiftçilik kazandırır diyorsunuz Şemsettin Memiş.
Tabii tabii tabii. Tabii şimdi bir, bugün en basit bir köye gidildiği zaman bir ton iki ton fasulye ektiği zaman bugünkü parayla yaklaşık yirmi yirmi beş milyon. E, Türkiye'de asgari ücret belli. yirmi beş e, asgari ücretin belli. En az iki yılda kazandığını bir e, sezonda kazanır.
Hı hı.
Yani üç ay dört ay hem güzel havada hem güzel doğada e, iyi bir de bir para kazanır. O yüzden gençler, üniversitelerini bitiren gençlere özellikle bu e, hayvancılık, tarımla ilgi duyan gençlerimizin geri dönüşü tarıma gitsin diyorum.
Evet. Evet.
Gelecek tarımda var çünkü.
Peki çiftçilik de bir kariyerdir. Kariyerdir.
Tabii, tabii.
Çok kıymetli bir kariyer. Aynı zamanda çok geleceği olan da bir kariyer. Bunun üstünü bir kez daha çizmek, altını bir kez daha çizmek gerekiyor.
Evet, doğru söylüyorsunuz.
Sağ olun Şemsettin Memiş, kıymetli katkınız için e, teşekkür ediyorum.
Evet.
İlk yayında bir arada olduk, beraber olduk.
Sağ olun, iyi yayınlar diliyorum. Teşekkürler.
Sağ olunuz. İstanbul Ticaret Borsası Meclis Üyesi Şemsettin Memiş'i Gıda Borsası programımızda ağırlamış olduk. E, çiftçiliğin e, bir kez daha ne kadar önemli bir iş olduğunu, bir meslek, bir alan olduğunun altını çizdi Sayın Memiş. E, bundan sonra da pek çok gencin e, üniversite okumak için e, isterlerse büyük şehirlere gelsinler ama sonrasında kendi işlerini, işletmelerini tarım ve çiftçilik üzerinden e, kurmalarının öneminin altını çizdi. Geleceğin dünyasında gerçekten de gıdayı ve suyu yöneten e, dünyayı da yönetecek. En azından kendi hayatını garantileyecek diyelim. E, bunun altını bir kez daha çizdikten sonra da burada gün ortasını noktalayalım. Ben Ahu Orakçıoğlu. Yarın saatler on ikiyi gösterdikte, gösterdiğinde yeniden bir arada olmak dileğiyle diyoruz. Görüşmek üzere.